2, 3, bırak.
Konyaaltı Belediyesi'nde personeller her gün spor saatinde egzersiz yapıyor.
Arka kısmından kavruyoruz. Başımız dik ve karşıya bakacak.
Sporun başkenti olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Konyaaltı Belediyesi çocuk ve yetişkinlere yönelik spor kursları, pazar yerlerinde vatandaşlara ücretsiz spor derslerinin ardından şimdi de masa başında çalışan belediye personeli için spor saati uygulaması başlattı.
Daireler çizerek hareket ettiriyoruz.
Konyaaltı Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen uygulama kapsamında spor eğitmenleri her gün 15 dakika boyunca belediye personeline masa başında yapılması gereken spor hareketlerini uygulamalı olarak gösteriyor.
Bazı belli takım egzersizler göstereceğim. Bu egzersizlerin hangi tip ağrılara iyi geldiğinden bahsedeceğim. Ve egzersizleri sizler de alışkanlık haline getirmek istiyorum.
Kurumlarda uzun süre masa başında çalışmaktan kaynaklı kas ve iskelet sisteminde oluşmuş veya oluşabilecek sorunları önlemek amacıyla hayata geçirilen spor saati uygulaması belediye personeli tarafından da sevildi.
2, 3,
Ekim ayından itibaren de tüm mahallelerde eş zamanlı olarak sabah sporları başlatılacak.
hareket ettiriyoruz.